Selamlar arkadaşlar. Site incelemelerinde bugün Sekabet var. Sekabet bahis siteleri piyasasında en sağlam ve uzun zamandır yer alan sitelerden. Eğer sıkı bir bahis oyuncusuysanız isminin duyulmamış olması da imkansız biraz. Tabiri yerindeyse banka gibi bir site. Kaliteli ve hızlı bir hizmet veriyorlar. Banka gibi bir site deme sebebim de bu. 1 milyon, 2 milyon gibi kazançlarınızı size sıkıntısız bir şekilde ödeyebiliyorlar. La Liga takımlarının da resmi sponsorudur Sekabet. Bu takımların maçlarının sahalarında illaki reklamlarını görmüşsünüzdür. Yani marka imajına da önem veren bir site. Sitelerde en dikkat etmemiz gereken şeylerden biri lisanslı olması. Sekabet'te evrensel lisans kullanan bir site. Lisansının üzerine tıkladığımızda doğrulanmış ve domaininin güncel olduğunu görebiliyoruz. Birçok sorunsuz ve sıkıntısız yatırım yöntemleri mevcut. Sağlayıcı olarak da resmi sağlayıcılarla anlaşmalılar. Sadece slot, casino ve sporla kalmamışlar. Tavla ve okeyinden tombalasına size hitap edebilecek her türlü oyunu da eklemişler. Site bonus olarak güzel yatırım bonuslarına sahip. Çok fazla ödüllü görev ve turnuvalar var kazanç sağlayabileceğiniz. Bunlara da mutlaka göz atmanızı öneririm. İncelememe son vermeden önce hatırlatmak istediğim, her videoda da size bahsettiğim sahte site olup olmamasına dikkat etmeniz durumu var. Unutmayın ki hiçbir orijinal site sizden para talep etmez ve bilgilerinizi yanlış girseniz dahi sizi içeri almaz. Bunları asla göz ardı etmeyin lütfen. Anlattığım hususlarla ilgili aklınıza takılan bir şey olursa video altına bıraktığım Telegram adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler, bol şanslar dilerim.